2 yıl önce dikildi sanırım. Birazdan bahçenin sahibi olan kuzenim de gelecek. O geldiği zaman daha ayrıntılı bilgileri ben size veririm. Bildiğim kadarıyla 3. yılın içinde de olabilir burası. Şöyle gördüğünüz gibi üzerinde güzel incirleri var. Yeni dikilmiş olmasına rağmen verim gayet güzel. Şöyle göstereyim size ağaçları. Yavaş yavaş toplamaya başlamışlar. Şöyle tek tük yerlerde incirler de var. Gördüğünüz gibi. Şurada da var. Şöyle gördüğünüz gibi dik bir yer burası, yamaç. Yamaç olduğu için kuzenim çok süremediğini söylüyordu bana. Şöyle göstereyim. Çünkü toprak kayıyor. Toprak kaydığı zaman da şu aşağıda birikiyor. O zaman buranın verimi daha da düşer toprak olmadığı zaman. O yüzden çok süremiyor burayı. Böyle bir dezavantajı var. Ona rağmen gayet gene ağaçların gelişimi çok güzel. Şöyle gezelim biraz.